40 yaş üstündesiniz ve kalple ilgili bir tarama testi merak ediyorsunuz. Acaba hangisini yapmalıyız? Eko'nun bir tarama testi olmadığını söyledik. Efor testinde tarama testinin yetersiz olduğunu söyledik. Kalsiyum skorlama testini son zamanlarda sıklıkla görmeye başladım. Ben efor testinin yetersiz olduğunu söyleyince check-up'larda kalsiyum skorlama testini görmeye başladım. Ama bu bizim için neden yetersiz, bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın, hastamızın yapılmış kalsiyum skorlama testi var ve kendiniz de görüyorsunuz, damarlarda en ufak bir şekilde kireç yok. Yani hastanın damarında en ufak bir şekilde kalsiyum birikmemiş ve kalsiyum skoru 0. Kalsiyum skoru 0 olmasına rağmen kalbin ön atar damarında %50'nin üzerine darlık yapan yumuşak bir plak ortaya çıktı. Yani damarda kalsiyum yok ama yumuşak plaklar var. Halbuki hatırlarsanız söylemiştim. Bizim için asıl riskli olan şey neydi? Yumuşak plaklardı. Ve bu hastamızın anjiyoda damardaki plak kritik çıktı ve biz oraya müdahale ettik. Yani kalsiyum skorlama bizim için ideal bir tarama testi değildir ve bazı yüksek riskli hastalarda sanal anjiyo çekilmesi gerekebilir. Kalsiyum skorlama testi yalancı bir güven hissine neden olmasın.